Oo, buralar da tam bizlikmiş. Hadi bakalım. Sakın kovalama, havlama. Tamam. Hadi bay bay. Yapma. Evet millet, Rota otuz dört kanalından herkese merhaba. Bu videodan bir yere ayrılmayın çünkü size güzel bilgiler vereceğim. Ne gibi güzel bilgiler vereceğim onu da söyleyeyim. Vlogları nasıl çekiyorum? En basit vlog çekme yöntemleri neler? Vlog çekerken mikrofon olayını nasıl hallediyorum? Sesi nasıl alıyorum? Ee, bunları konuşacağız. Bunların en basit yöntemlerini size söyleyeceğim. Telefonla vlog çekmek, telefonla vlog çekerken sesi nasıl alacağız? Aynı zamanda benim de yeni almış olduğum aksiyon kamerasını şu anda çekimini görüyorsunuz. Bundan önceki bütün çekimlerimi kendi telefonumla yapıyordum. iPhone on iki. Ses kayıtlarını da doğal olarak onu alıyordum. Hatta dokuz yüz kırk kilometrelik yolculuğumu, yani İstanbul'dan Giresun'a geliş videomu da o şekilde yapmıştım. Sadece telefonla. iPhone on iki telefonum ve ona bağlı bir mikrofonla almıştım. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Ondan önce bu yeni almış olduğum aksiyon kamerasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çekim kalitesi çok iyi. Ee, D J I Osmo Action dört Adventure Combo paketi. O şekilde aldım. Bir de standart paketi var. Ee, arasında yaklaşık bir dört beş bin liralık bir fark vardı ben aldığımda. Daha yeni aldım. Bir üç beş gün oldu. O farktan dolayı ben combo paketi, stand, e, Adventure Combo paketi almayı tercih ettim. Çünkü içinde üç bataryayı aynı anda şarj etmeye yarayan bir, e, şarj aleti vardı. Kutusuyla birlikte geliyordu. O yüzden bunu tercih ettim. Ama isteyen standart paketini de alabilir. Şu anda bazı sitelerde on bir lira, on bir bin civarında fiyatı var. Bu arada camı yeni kapattım. Umarım sesim güzel çıkıyordur. Mikrofonu da şu an aksiyon kamerasını da ilk defa test ettiğim için tam olarak ben de hakim değilim yani, öyle söyleyeyim, ama sesin güzel çıktığını düşünüyorum. Çünkü bir iki deneme yapmıştım. Hani ilk çekim deyip de şimdi şey yapmayayım ama bundan önce bu çekim yapmak için birkaç deneme kaydı almıştım yani, öyle söyleyeyim. Bu, bu aksiyon kamerasıyla ilk yayınım olacak. Hem de sizinle köy yollarını görmüş olacağız. Köy yollarında bir sürüş yapmış olacağız. Daha önce de yaptık yine köy yollarında. Bunu da yapacağız. Bir önceki videolarımı telefonla yapmıştım. Bunu aksiyon kamerasıyla yapıyorum. Güzel manzaralı yerlerden geçeceğiz elimizden geldiği kadar. Hiçbir mikrofon aparatı gerekmeden direkt Type-C kabloyla herhangi bir mikrofonu bağlayarak, yani, e, ucu Type-C olan bir mikrofonu bağlayarak direkt ses kaydı alabiliyorsunuz. Bunu almamdaki en büyük etkenlerden bir tanesi o. yüz yirmi F P S dört K kayıt yapabiliyor.
Bu kamera hakkında başka soru sormak isterseniz yine yorumlarda yazarsınız. Elimden geldiği kadar bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum ki geneline de cevap veriyorum zaten. Bundan sonra e, ben aksiyon, ben vlog çekemiyorum, kameram yok, mikrofonum yok falan filan gibi bir derdiniz olmayacak. Elinde telefon olan herkes bence vlog çekebilir. Bu arada şu manzarayı da şöyle alalım. Evet, ne diyorduk? Elinde telefon olan herkes vlog çekebilir. Neden? Çünkü ben diğer e, vloglarımı kendi telefonumla çekiyordum. iPhone on iki. iPhone on iki vardı. Çekim kalitesi güzeldi. Bütün çekimlerimi onunla yapıyordum. Sesi de şöyle alıyordum arkadaşlar. E, bunu siz de yapabilirsiniz. Herhangi bir telefonu yani olsun. Herkesin şu an zaten telefonu muhtemelen kamerası çok çok kötü değildir. Yani muhtemelen bin seksen p kayıt yapabilen telefonları vardır. Hani iki K, dört K çok önemli değil. bin seksen p bile kayıt yapsa bence yeterli. Onun haricinde sadece kask için bir telefon tutucu aparat almanız gerekiyor. Elinizdeki telefon. Ve artı olarak en püf noktası şu. Yani ses alamıyorum e, muhabbetleri var. Ses de alırsınız. Sesi nasıl alırsınız arkadaşlar? Telefonun kablolu kulaklığı mikrofon olarak kullanılabiliyor. Mesela ben de şu an e, çakma bir tane kulaklık, orijinal bile değil. Yani bir Samsung'un, bir iPhone'un ya da herhangi bir telefonun kulaklığı değil. Orijinal kulaklığı değil. Tamamen çakma bir telefonun kulaklığını buldum. O kulaklığın mikrofonunu kullanıyorum. Type-C girişi vardı. Bu kameraya da oluyordu. Bunu kullanıyorum. Siz de telefonunuza herhangi bir telefon kulaklığını uyumlu olan Type-C olur. İşte A U X girişi gibi girişler var. Onların şu an ismini unuttum. Onlar olur. Diğer iPhone kulaklıkları olur. Hepsiyle arkadaşlar ses kaydı alabiliyorsunuz. Benim şu an mesela aldığım ses kaydı dediğim gibi e, şey e, bir tane çakma telefon kulaklığı. Yani orijinal bile değil. Ona rağmen çok güzel ses alıyorum. Ki ben İstanbul'dan gelirken az önce de söyledim. iPhone telefonum ve bir tane çakma iPhone kulaklığıyla kayıt aldım. Bu da dipnot olarak dursun. O videoyu da izleyebilirsiniz. Benim kanalıma göre on bin falan izlendi. Çok çok fazla izlendi yani. Benim kanalımın şu an abonesi ortalama dokuz yüz bin civarı. Çok büyük bir kanal değilim. Yavaş yavaş genişlemeye çalışıyorum. Bu arada abone olursanız da sevinirim. Böyle pratik bilgilerde elimden geldiğince kendi yaptığım şeyleri size aktarırım. Yollar güzel. Gittiğim yolları çekerim. Şöyle söyleyeyim, herkes elindeki telefonla kayıt alabilir. Atıyorum sesiniz çok mu e, patladı telefon, mikrofonun kulaklığıyla çok mu ses alamadınız mı, ya da hani ses çok mu tiz çıktı, bas çıktı ya da ne bileyim ona ses patladı mı mesela, ses patlayabilir taktığınız kulaklıkta. Onun da bir çözümü var. Onun çözümü de şu: bildiğiniz bulaşık süngerini, bildiğiniz bulaşık süngerini güzel bir şekilde kesip mikrofonun dışına, hani mikrofonun dışındaki süngerler olur ya, satılan mikrofonların dışında olan, orijinal mikrofonların dışında olan sünger gibi Bir sünger yaparsanız onu da bantlarsınız onun dışına. Çok basit şekilde ben vloglar çektim yani telefonumla, çakma kulaklıklarla falan filan. Herkesin yapabileceği tarzda çekimler yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Demek istediğim o. Yani hani o nasıl oluyor, bu nasıl oluyor, bazen sorular geliyor. Çok basit şekilde, çok basit yöntemlerle çekimler yapabilirsiniz. E, kendi vloglarınızı oluşturursunuz. Ne işinize yarar? Çekmek isteyenler vardır, çekemiyordur, çekmesine yarar. Evet, az önce bir kaza oluyordu az kalsın. Kameralardan umarım görünmüştür. Arkamda oldu, ben aynadan gördüm. Yani şu gelen araba diğer aracı sollamaya çalıştı virajda. E karşısına da bu yönden gelen araba çıkınca sıkıntı yaşadı orada. Bu yol pek sollamaya müsait değil. Yani arkadaki arabaya mümkün mertebe, öndeki arabaya mümkün mertebe hani hızına bakmaksızın normal bir şekilde gitmek gerekiyor. Bak şimdi bu arabalar genelde sollamaya çıkıyorlar böyle. Kısa ve özetle demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Yani çok da uzatıp böyle kelimeleri boğmak, kelimelere boğmak istemiyorum kimseyi. Şimdi bak burada çamurlu bir yolumuz var. Buralardan geçeceğiz. Evet, umarım burada sıkıntı yaşamayız. Evet, Freccia'yla bu yollar. Oo, buralar da tam bizlikmiş. Hadi bakalım. Buraya uygun. Biz ne yapacağız? Şöyle artık vuracağız. Yapacak bir şey yok. İnşallah düşmeden. Güzel. Freccia'yla sağlam yerlerden geçiyoruz. Evet, buralara bir drone görüntüsü şart.
Konuşacaklarımızı da erken konuştuk. Böyle güzel manzaralar bize kaldı. Umarım videoyu kapatmaz da bu manzaraları görürsünüz benimle birlikte. Gel, gel. Gel hadi gel. Yok yok, korkmadım abla. <laughs> Gel. Hadi gel. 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 Gel bakayım gel. Gel. Isırma, tamam mı? Sakin ol. Hadi görüşürüz. Bak sakın peşimden gelme. Sakın kovalama. Havlama. Tamam. Hadi bay bay. Yapma. <laughs> Evet. Büyük bir köpek olsaydı ne yapardım bilmiyorum. Neyse, benden bu kadar arkadaşlar. Umarım bilgiler işinize yaramıştır. Aklınıza takılan yine bir şey olursa sorun. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.